Biri yoktu. Yatağımda bir beton tuğla kireç yığını yatıyordu. Toz toprak içinde çıktım evden. Genç polis yanıma yaklaştı. Efendim dedi, evin her tarafını aydınlatıyoruz fakat yine de her tarafa hakim olamayabiliriz. Değerli eşyalarınızı alsaydınız. Yüzüne baktım ve hiçbir şeyin değeri yok artık dedim. Evliliğim bile. Çok yorgunsunuz efendim dedi. Bir sandalye, bir bardak su. İstemedim. Üzgün ve duyarlı bir yetkili gibi ayrıldım bahçeden. Akşam dayıma ya da amcama gittim. Evim yıkıldı dedim. Bu gece sizde kalabilir miyim? Günlerdir teyzemde ya da halamda kalıyorum. Artık her şeye yeniden başlamak bana çok zor geldiği için evlenmeye kesin olarak karar verdim. Evlilik uykusuna uyandırılmış, e, yatırılmış birkaç kız uyandırıldı bu yüzden. İlkiyle uyku sersemliğinden olacak büyük bir ilişki kurulamadı. İkincisinde ben olayları ele aldım ve evdekilere evlenmek istediğimi bildirdim. Aile içinde yapılan nişan törenindeki kalabalığı görünce bayağı akrabamın olacağını anladım. Sonra nişanlımla yemeğe filan çıkmaya başladık. Ben de artık kızı yemekten alıp evine kapısına kadar götürüp öpenlerden olmuştum. Bu arada yemekte bazı başka çiftlerin de olduğunu gördüm. Onları inceledim. Benim davranışlarımda bir yapaylık vardı. Sanki bir türlü olmuyordu ama onlar öyle değildi. Bunlar, bunlar belki de düzgün bir yaşantının doğal bir sonucu tanıştıkları için bu hale gelmişlerdi. Belki de gerçekten sevgi diye bir şey vardı. Çok kızdım onlara. Öfkelendim. Belki de biz oraya gittiğimizde içlerinden benimle alay ediyorlardı. Bana gülüyorlardı. Gülünç oluyordu. Kötülüğü, gizli mezhebi, açlığı ve fakirliği bilmedikleri için, başlarına geleceklerden habersiz oldukları için benimle alay ediyorlar, içlerinden geldikleri gibi davranıyorlardı. Hemen bir kötülük yapmak istedim onlara. Onlara uygun bir kötülük yapmak istedim. Ve aklıma gelmesi gereken ilk kötülüğü yaptım. Tehdit mektupları yazmaya başladım. <laughs> Mor Metenga tehdit mektupları.
Geceleri sabahlara kadar bir şeyler karaladığımı gören teyzem halime çok üzülüyordu. Fakat benden korktuğu için sadece kahve pişirmekle yetiniyordu. Onlara dünyanın kaç bucak olduğunu göstermeliydim. Onlara çok ağır sözler yazmalıydım. Ama bu Allah'ın belası Ubor dilini de bilmiyordum ki. Sadece bana gönderilen mektuptaki kelimeleri biliyordum. Sonunda çaresizlikten bana gönderilen mektubunu aynısını yazdım onlara. Tam aynısını değil, bu arada bazı kelimeleri de unutmuştum sanıyorum. Sonra günlerce evden çıkmadım. Sonra burada çok beklemekten sıkıldığım için nişanlımla bir baş başa yemeğine gittim. Artık onların evde korkuyla tir tir titrediklerini düşünerek rahatlamıştım. Onları lokantada bulamayacağımdan emindim. Fakat çok fazla kurduğum için bu düşüncem de gerçekleşmedi. Onları lokantada baş başa yemek yerken buldum. Ne yemek istedim, ne içmek, ne de başka bir şey. Hemen bir kötülük yapmak istedim onlara. Yapamayınca kendime kızdım. Hastalandığım bahanesiyle nişanlımı bir taksiye bindirip uzaklaştırdım. Mutlu çiftlerden birini kapıda bekledim. Paltomun yakalarını kaldırdım tanımamak için. Kapılarına kadar takip ettim onları. Onlara bir kötülük yapamayınca her zaman olduğu gibi kendime yapmak istedim. Geri dönülmesi mümkün olmayan bir şey. Bir kötülük yapmak istedim kendime. Hemen en yakın karakola gittim. Kendimi ihbar etmek istiyorum efendim. Karakolda birbirine bileklerinde iple bağlanmış iki hırsızdan başka kimse yoktu. Biz yapmadık komiser bey diyorlardı. Ben yaptım. Komiser bey, kendimi ihbar etmek istiyorum. Siz anlatın, ben yazayım efendim. Beni dinlemeye başlamamıştı. Anlamadınız galiba. Kendimi ihbar etmek istiyorum. Bazı kişilere tehdit mektupları yazdığımı itiraf etmek istiyorum. Daktilo makinesine kopyalı iki kağıt verdi. Anlatın efendim, yazıyorum. Tehdit mektupları yazdım efendim. Dedim ki, Morde rateste, esu tindaser, testeron portok tis ugor. Anlamadım efendim. Ne dediniz, ne dediniz? Kimseden korkum yoktu. Açıkça tekrarladım. Morde rateste, esu tindaser, testeron portok tis ugor, anleter, fertozist, norgung, ubor metenga.
Artık polis komiserinin beni göndereceğini söylediği yerdeyim. Gerektiğinde kolları arkadan bağlanabilen beyaz bir gömleğim var. Başlangıçta bana pek iyi davranmadılar. Tüyümü sordular hep. Tüyü bana veren meleği anlatmamı istediler. Önceleri anlatıyordum. Anlattıkça iğneler yapıyorlar, soğuk sulara sokuyorlardı beni. Sonra tekrar soruyorlar ve anlattığımda yine aynı şeyleri yapıyorlardı. O hiç hoşuma gitmeyen ve can yakıcı şeyleri ve bir daha. Bir zaman bu böyle sürdü. Bir zaman sonra başka şeyler anlatmaya başladım. Hayır, melek gelmemiş, tüyünü falan vermemiş. Bu sevindirdi onları. Bana gerçekten iyi davranmaya başladılar. Günde on beş dakika hava almama, bahçede dolaşmama izin verdiler. Ve burada yalnız olmadığımı gördüm. Çevremde bir sürü tehlikeli adam vardı. Sezarlar, Napolyonlar, gizli mezhep tarafından izlendiğim, sağa sola tehdit mektupları yollayanlar. Hepsi de dünyaya hakim olduklarını, olmasalar bile yakında olacaklarını düşünüyorlardı. Bense hiç konuşmuyordum. Hele tüyümden filan asla. Bir gün uzun, yeşil sakallı bir adam gördüm. Kollarına kuşlar konuyor. Yanına gittim. Uzun yeşil sakallı adam ceviz ikram etti bana. Birlikte ceviz yedik ve konuştuk. Bin yaşındayım dedi adam. Sonra Mezopotamya tarihine başladı. Mezopotamya tarihinden lineer cebire geçip iki problem çözmeye başladı. Hayatımda böyle bir şey görmemiştim. Tarih, lineer cebir, halk bilimi, mikrobiyoloji, ekonomi, heykel, sosyoloji, edebiyat, astronomi. Oradan oraya geçiyordu. Ve her ağzını açışta derin bilgisiyle şaşırtıyordu beni. Tüyümü gösterdi. Hiç şaşırmadı. Bilgece gülümseyerek bunun Angelius Monstrionus türü bir meleğin tüyü olduğunu söyledi.
Sonunda bir insan inandı dedim. Artık güzel bir dünya olacak. Hayır. Bu insan inanmadı. Sana kimse inanmayacak. Ama siz? Ben insan değilim ki dostum. Ben bir ceviz ağacı. Ceviz ağacı? Evet, bir ceviz ağacı. Sonra hep böyle olur. Hep bir melek gelir ve bir tüy verir. Bak işte, kollarına konan bir kuşu gösterdi. Tüysüz ve komik görünüşlü. Daha iyi baktı. Oydu. Benim haberci meleğimin küçülmüşü. Hiç tüyü kalmadı dedi adam. Zavallı. Hiç tüyü kalmamıştı. Demek kıyıda konuşanlar onun için akşam üzeri daha kalabalıktı. <laughs>
Gökhan'cığım görüşürüz babacığım. Hadi iyi akşamlar.
Dengeyi anlattım zaten sizlere. Sahnenin boşluk, bir kısmının boş kalmaması eşit ağırlıkta oyuncu veyahut da eşya takviyesiyle e, yapılabileceğini. Asimetrik dengeyi ise şöyle yapabiliriz. Burada da Nerede o? Heh, burada. Burada ise simetri gözetilmeyen, yani yine böyle çizgimiz olduğunu düşün. Oyuncularımız şurada ve şurada. Bizim diğer oyuncularımız şurada olabilir. Dolayısıyla aynı paralelde değil, sahnenin önünde ama sıralama sağlama dengeye kuralına dikkat ederek asimetri yaratabiliriz. Veyahut da bir başka örnek ise işte şurada oyuncularımız varken şöyle burada tek bir oyuncu veyahut da burada veyahut da burada bir oyuncu koyarsak şu mesafe veyahut da şu mesafelerde sıralama sağlamalaştırmaya uygun olarak yapıldığı takdirde asimetrik dengeyle güçlü bir anlatımda kullanabiliriz. Ne oluyor? Tek oyuncu, tek figür ee, bu üçlüye göre daha güçlü pozisyonda kalıyor. Ee, asimetrik dengede dengesi bozulmuş e, bir şeydir ama rastgele bir denge.